Merhaba kıymetli dinleyenler. Bugün size üç ertelemeden değil, bir farkındalıktan bahsedeceğim. Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'de bu hafta oynanması planlanan üç maçı erteledi. Fenerbahçe Alanyaspor, Kayserispor Beşiktaş ve Karagümrük Başakşehir. Sebep basit. Bu takımlar önümüzdeki günlerde Avrupa Kupalarında kritik maçlara çıkacak. Ama aslında bu karar uzun zamandır duyulmayan bir sesin yankısı. Futbolu sadece içeride değil, dışarıda da kazanmak gerekir. Türkiye yıllardır UEFA sıralamasında düşüş yaşıyor. Kulüpler Avrupa'da istikrarla değil, mucizeyle yol alıyor. Ve sonra dönüp kendimize kızıyoruz. Niye ülke puanı artmıyor? Niye torbalar zorlaşıyor? İşte bu yüzden bu erteleme kararı sadece üç takıma verilen bir jest değil. Türk futbolunun geneline verilen bir nefes. Lig her zaman oynanır ama Avrupa fırsatları her zaman gelmez. Ve o fırsatlar geldiğinde fiziksel olarak da zihinsel olarak da hazır olmak gerekir. Bu karar geç kalınmadan alındı. Çünkü artık biliyoruz ki Avrupa'da kazanılan her puan hem takımların kasasına hem ülke futbolunun prestijine yazılıyor. üç maç ötelenir, üç galibiyetle telafi edilir. Ama Avrupa'da elenmenin telafisi yoktur. Ben Gökhan İlhan. Bugün bir erteleme kararının değil, bir futbol aklının sinyalini anlattım size. Avrupa'da başarı istiyorsak içeride doğru planlamayla başlamak zorundayız. Çünkü futbol sadece sahada değil, zamanlamada da kazanılır.